Körfez ülkeleri, Avrupa, Kuzey Afrika ve Kafkas ülkelerine direkt uçak seferleri yapılmaktadır.
Trabzon Ticaret ve Sanayi Odamızın tanıtım filmini hep birlikte izliyoruz.
Dünyanın yaşayan en eski şehirlerinden ve ticaret merkezlerinden biri olan Trabzon, tarihten
Büyük bir gururla ve azimle Türk ve Arap fedakarlıklarla dolu muhteşem maziyi dile getiren müstesna mehter takımımıza çok teşekkür.
Trabzon çok eski çağlardan beri bölgenin ticaret merkezi olmaya
Yürü buramın. Asaf Şelalesi.
الجغرافي والاستراتيجي وقربها من الأسواق العربية. وبما أنها دولة مهمة بموقع وقربها من الأسواق العربية.
وفي ظل التحديات والاقتصادية العالمية الراهنة، يعد هذا الملتقى فرصة ليؤكد على أهمية التعاون الاقتصادي بين تركيا والدول العربية وعلى الفرص الهائلة المتاحة لتعزيز وزيادة التعاون وتحقيق التقدم والتنمية المستدامة في مختلف المجالات الاقتصادية. السيدات والسادة والحفل الكريم، أتمنى لكم كل التوفيق والسداد من أجل تعزيز التكامل الاقتصادي بين تركيا والدول العربية وتفتح آفاق.
سيما أن تركيا تزود العالم العربي سلعا استهلاكية ميسورة التكلفة ولكن عالية الجودة وتمتلك فرص استثمارات عالية المردود. كما شهدت العلاقات الاقتصادية التركية العربية قفزة كبيرة مؤخرا تتمثل بنمو كبير في حركة التبادل التجاري، إضافة إلى تعاظم دور شركات المقاولات التركية في تنفيذ المشاريع في بعض الدول العربية. وكل هذه
والازدهار لمواطنينا. كما أن الدول الأعضاء في جامعة الدول العربية والدولة التركية يربطهما تاريخ مشترك وغني بالثقافات المتنوعة التي ساهمت في نمو وتقدم مجتمعاتنا على مر العصور.
زملائي الكرام، نجد أنفسنا اليوم على أعتاب عصر جديد قد ذابت فيه الجبال الجليدية التي صنعتها بعض التوجهات السياسية السابقة هنا وهناك، والسياسيون قاموا بدورهم في عملية الإصلاح، والآن جاء الدور على الاقتصاديين وأصحاب المال والمهن ليعززوا التعاون الاقتصادي بين بلداننا من جديد. ونحن يمكننا أن نستغل
Ama Hopa'sından Samsun'una kadar bütün bölgeye bir hareket ederek bu bölgedeki zenginlikleri ortaya çıkartarak bunların sunumunu yapmaya çalışıyoruz. Bugün bölgenin ve Türkiye'nin de önemli markalarından bir tanesi fındık. Fındık deyince Doğu Karadeniz akla gelir ve ön planda olan bölgede ve yıllarca da Türkiye'de ve dünyada ismi duyulan bölgede Trabzon, Giresun, Ordu, Samsun son zamanlarda ve ondan sonra batıya doğru fındık gelişmiştir.
Dünya nüfusunun artışı ve kentselleşmenin hızlanmasıyla birlikte verimli üretim ve üretimin nihai tüketiciye dengeli bir şekilde ulaşmasını sağlayan gıda teknolojileri son yıllarda ön plana çıkmakta. Gıda endüstrisinin daha güvenli, daha sağlıklı, daha sürdürülebilir ve daha verimli olmasına katkı sağlayan yenilikçi gıda teknolojileri, tarımsal kaynaklar üzerinde oluşması beklenen baskıya hazırlanmamıza, gıda israfını azaltmamıza ve herkes için yeterli ve dengeli beslenme imkanı sağlamamıza yardımcı olabilecek etkili çözümler üretiyor. Bugün memnuniyetle belirtebilirim ki ülkemiz gıda teknolojileri alanındaki potansiyeliyle gıda endüstrisinde birçok teknolojiyi aynı anda kullanabilme yeteneğine sahip bir ülke. Burada TÜRAP'ın organizasyonuyla İstanbul'da düzenlenen Gıda ve Gıda Teknolojileri Fuarı, aynı zamanda Tarım ve Tarım Teknolojileri Fuarı'nın açılışı vesilesiyle burada bulunuyorum. Malumunuz Türkiye 2023 yılında 255,4 milyar dolar gibi Cumhuriyet tarihimizin en yüksek ihracat rakamına ulaştı. Geçen 3 Haziran'da açıklamış olduğumuz Mayıs ayı ihracat verilerine göre de Türkiye'nin bugün yıllıklandırılmış ihracatı 260,1 milyar dolar seviyesine ulaşmış durumda. Bu noktada Arap ülkeleri, İslam Ülkeleri İşbirliği Teşkilatı ve Körfez ülkeleriyle Yapmış olduğumuz dış ticaret Türkiye'nin ihracatında çok önemli bir paya sahip. 2023 yılı rakamlarına göre %26'sını İslam Ülkeleri İşbirliği Teşkilatı üyesi ülkelere gerçekleştiriyoruz. Bu payı inşallah 2028 yılında %30'lara ulaştırmayı hedeflemekteyiz. Bu anlamda Arap ülkeleriyle, Körfez ülkeleriyle biraz önce açılışta da değindiğim üzere çok ciddi ticari faaliyetler yürütüyoruz. Ne oluyor? Genel ticaret heyetleri, sektörel ticaret heyetleri, o ülkelerde düzenlenen fuarlar, ülkemizde düzenlenen bu tarz fuarlara Körfez ülkelerinden, Arap ülkelerinden katılımlar bu tür ihracatımızın gelişmesine katkı sunuyor. Bugün düzenlenen bu fuarda bu platformlardan bir tanesi. İnşallah her geçen gün, her geçen sene bu fuarın da ziyaretçileriyle, katılımcılarıyla geliştiğini mutlulukla müşahede ediyoruz. Bu da ticaretimizin Körfez ülkeleriyle, Arap ülkeleriyle gelişmesine son derece önemli bir katkı sunuyor.
Derneğimiz bu konuda çok profesyonel bir şekilde Arap ilişkileri ilerlemesi için ve işbirliği arttırması için devamlı proje üretiyoruz. Projelerin en önemlisi tabii fuar. Çünkü burada direkt Arap alım heyeti gerçekleştiriyoruz ve bizim Türk firmalarını bir araya geliyorlar. Hem mallarını, satılacak mallar, pazarlayacak mallarını hem uygun bir şekilde inceliyorlar ve uygun şekilde oturuyorlar masada, direkt anlaşmalar yapıyorlar. Bunun yönü çok faydalı. Ayrıca Arap ülkelerdeki gelen iş adamları bizim ikinci önemli projemizi yatırım üzerinde. Biz Arap yatırımcıyı hem Türkiye'ye yatırım için teşvik ediyoruz, davet ediyoruz. Gerekirse istedikleri yardım konusunda onu da destek ediyoruz. Çünkü hukuki müşavirlerimiz var. Bütün Arap ülkelerdeki ve Türkiye'de bu destek istediği şekilde alıyor. Gerekirse lojistik, gümrük, bütün bu yan hizmetler, altyapımızı hazır ve iyi bir şekilde o hizmeti veriyoruz. Hem Türk şirketleri hem Arap şirketleri ve her türlü kolaylıkları sağlıyoruz. Burada yeter ki burada birbirine masaya otursunlar, çalışsınlar. Biz gerekli mevcut projelerini geliştiriyoruz ve ortaklık haline girmeye çalışıyoruz. Şu anda bu dönemde gene Türkiye'de serbest ekonomik piyasa uyguladığı için hem yatırımcıyı davet ediyor Türkiye'de, yatırımcı olsun ve sanayi projelerimiz olsun Türkiye'de. Hem de aynı şekilde bizim yatırımcımız, Türk yatırımcısı Arap ülkelerde hem gelişmesi için hem işbirliği daha iyi olsun halde hem ticaret bazı ülkelerin Tunus gibi, Ticaret şeyi bizim lehimize döndüğü için rakamlar, onu da aynı dengeyi getirmek için biz de destekliyoruz. Yani Türkiye yatırımcı o ülkelerde yatırım yapacağını destekliyoruz. Ve Arap ülkelerdeki o ülkeler her proje buradaki yatırımcımıza işbirliği yapıyoruz. Gerekli destek veriyoruz. Onun için burada bu açık pazarı davet ediyoruz. Hem Arap firmaları hem Türk firmaları bizden bu desteği alsınlar ve daha doğru, daha süratli ilerleme noktalara ulaşırlar. Gerek ihracatı bilmeyen firmalara bile biz o firmaları güzel bir şekilde destekliyoruz.
Şöyle fotoğraf alalım.